Yetimler Vakfı kurulduğu günden bugüne kadar hep hayırlı hizmetlerde, hayırlı faaliyetlerde ve hayırlı etkinliklerde bulunmuştur ve bulunmaya devam edecektir. Yetim, öksüz, mağdur ve muhtaçların yanında olmuş ve onları hep sahiplenmiştir. Bu kapsamda Yetimler Vakfı olarak giyim, yiyecek, barınma, evlilik ve diğer hayırlı faaliyetlerle gündeme gelmiştir. Yetimler Vakfı bir proje olarak 15 Mayıs 2022 Pazar günü 15 Temmuz Şehitler Parkı'nda hayırlı bir etkinlik daha düzenleyecektir. Yetimler yararına olmak üzere Özlem Ajans ile organizeli bir şekilde İlahi Nağmeler Müzik Şöleni adı altında bir etkinlik düzenleyecektir. Bu vesileyle yetimler yararına olmak üzere bu hayırlı etkinliğe bütün Diyarbakır halkını davet ediyorum.